Selamlar, sevgiler değerli dostum. Dersime hoş geldin. Bir edebiyat pekiştirme testiyle daha beraberiz seninle. Umarım güzel bir pekiştirme testi sağlayacağız bu dersimizde seninle beraber. Peki ne yapacağız? Hocam divan şiirini inceledik, bitirdik artık biliyorsun. Bu dersimizde ise seninle beraber ne yapacağız? Divan şiiriyle ilgili çıkabilecek soruları, testleri şöyle bir çözeceğiz. Pekiştirme testimizi yapacağız. Hem de bilgileri şöyle bir hatırlamış olacağız hocam. Hazırsan hızlı bir şekilde ne yapalım? Başlayalım. Pekala. Aşağıdaki bilgilerden hangisi divan şiiri geleneğinin belirleyici özelliklerinden biri değildir demiş hocam. Şöyle bir inceleyecek olursak şıklarımızı, seçeneklerimizi. Ne diyor? Sanatlı ve süslü bir söyleyiş egemendir. Doğru mu hocam? Kesinlikle doğru. Genellikle beyit ve bent nazım birimi kullanılmıştır diyor. Kesinlikle doğru bilgi. Dil ve anlatım açısından milli bir nitelik taşır diyor ama buraya bir ama koyduk. Bu doğru değil. Niye doğru değil hocam? Çünkü burada milli nitelik pek taşımıyor dil açısından. Özellikle divan edebiyatında Arapça, Farsça kelimelerin çok fazla kullanıldığını, Arap ve İran edebiyatından dilimize hem de edebiyatımıza çeşitli nazım birimlerinin girdiğini, onlardan çok fazla etki altında kaldığımızı söylemiştik. Dolayısıyla burada bir bilgi yanlışlığı var. Bu nedenle doğru yanıtımız C şıkkı olacaktır. Peki hocam devam ediyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde beyitlerle kurulan divan edebiyatı nazım biçimleri bir arada verilmiştir diye soruyor. Şimdi baktığımızda murabba, hayır hocam bir kere değil. Rubai yine dörtlükle oluşturulur. Bu anlamda ilahi zaten divan edebiyatı nazım şekli değildir. Burada müstezat evet beyitler, mesnevi beyitler, gazel beyitler, kıtada evet bu anlamda beyitlerle oluşturulur. Bu nedenle sevgili dostum doğru yanıtımız tabii ki B şıkkı olacaktır. Peki geçtik hemen. Yukarıdaki açıklamada kullanılan altı çizili terimlerden hangi ikisi yanlış açıklanmıştır diye sormuş sevgili dostum. Peki bakalım. Şiirdeki en küçük nazım birimine beyit denir diyor ama hayır yanlış. Şiirdeki en küçük nazım birimine mısra, diğer bir adıyla dize diyoruz sevgili dostum. Peki devam ettik hocam. Halk edebiyatı şairleri şiirlerini genellikle dörtlük nazım birimini kullanmışlardır diyor. Doğru bilgi. Divan şairleri ise şiirlerini iki dizenin bir araya gelmesinden oluşan bentlerle oluşturmuşlardır diyor. Ama iki dizenin bir araya gelmesinden bentler değil, neler oluşur hocam sen biliyorsun artık. Beyitler oluşur değil mi? Bentler değil bu anlamda 1 ve 3 doğru yanıtımız olacak. Buralarda bir yanlışlık söz konusudur. Peki geçtik hocam hızlı bir şekilde dördüncü sorumuza. Yukarıda numaralandırılmış cümlelerden hangisinde bilgi yanlışı vardır diye sormuş hocam. Şöyle bilgilerimizi bir inceleyelim bakalım nasıl bir bilgi yanlışı söz konusuymuş. Anadolu'da din dışı şiirler yazan ilk divan şairi 10. yüzyılın ikinci yarısında yaşamış olan Hoca Dehanli'dir diyor. Bir kere burada yüzyıl yanlış verilmiş hocam. Niye? Biz Hoca Dehanli bunu 10. yüzyılda değil, ne zaman başlattı diyorduk hatırlayacak olursan 13. yüzyıl diye başlatmıştık. Hatta divan edebiyatında 13. yüzyılla 19. yüzyılın ikinci yarılarına kadar devam eden bir edebiyat olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla burada bir bilgi yanlışlığı olduğu için doğru yanıtımız tabii ki A şıkkı olacaktır sevgili dostum. Peki hızla devam ediyoruz hocam kaldığımız yerde. Aşağıdaki beyitlerden hangisi kasidenin taç beyti olamaz diyor sevgili dostum. Şöyle bir inceleme yapalım seninle beraber, bakalım hangisi olamaz. Şimdi hocam ez cümle nedima kulun ey asafı devran. Burada bir kere mahlas kullanımı var mı hocam? Bunu bulduk. Mahlas kullanılmış mı? Evet. Değil mi? Peki B'ye bakalım. Mahlas kullanıldığının beyte çünkü taş beyitte deniyordu. Yani mahlas varsa taç beyit olabilir ama mahlas yoksa olamaz. Burada Nabi mahlasını bulduk. Yine vardır. O zaman A şıkkını B şıkkını ne yaptık hocam? Eledik. C şıkkında Fuzuli mahlası kullanılmış, eledik. D şıkkında Nefi mahlası kullanılmış, eledik. E şıkkında var mı? Bulamadık. Bu nedenle taç beyit olamaz. Kasidenin taç beyti olamaz. Bu yüzden doğru yanıtımız E şıkkı olacaktır hocam. Peki. Geldik şimdi 6. sorumuza. Yukarıdaki açıklamada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirmelidir diye sorulmuş değerli dostum. Şöyle bir inceleyecek olursak. Sevilen bir kişinin ölümünden duyulan acıyı, üzüntüyü ve ölen kişinin erdemlerini dile getiren şiirlere İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı'nda ne adı veriliyordu hocam? Sago adı veriliyordu. Divan Edebiyatı'nda ise bunlara ne adı veriliyor? Mersiye adı veriliyordu. Peki halk edebiyatında da ağıt deniyor zaten. Bu anlamda doğru yanıtımız B şıkkı olacaktır. Geçtik hocam nereye? 7. sorumuza. Hemen bunu çözelim. Kaside nazım şekli ilgili yukarıdaki cümlenin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diyor. Beraber çözüyoruz hocam. Kasideler daha çok din ve devlet büyüklerini övmek amacıyla yazılır demiş. Kesinlikle doğru bilgi hocam. Türk Edebiyatı'nda 13. yüzyılda kullanılmaya başlanmıştır. Evet. Nazım birimi beyittir. Beyit sayısı 33-99 arasında değişir. Doğru bilgi. Kasidenin ilk beytine makta, son beytine matla diyor. Hocam tam tersi, ilk beytine matla adı verilir. Son beytine makta adı verilir. Evet, şairin mahlasının bulunduğu beyte taş beyit adı verilir. Ama burada matla ve makta yanlış ifade edildiği için burada bir yanlışlık yapılmıştır. Bu nedenle doğru yanıtımız tabii ki D şıkkı olacaktır bu anlamda. Peki geldik 8. sorumuza. Halk edebiyatı şiir türleri ve bunların divan edebiyatındaki benzerleri ile ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye sormuş sevgili dostum. Şöyle bir hemen inceleyelim, göz atalım. Güzelleme, metiye. Burada bize ne diyordu? Halk edebiyatı şiir türleri ve bunların divan edebiyatındaki benzerleri ile ilgili hangisinde eşleştirme yanlışlığı vardır diyor. Yani biz burada neye bakacağız? Konuya bakacağız. Tür dediği için bu anlamda. Bir kere ağıt ve naat diyor. Burada peygamberleri öven şiirleri, hatırla Su kasidesi vardı hatta, değil mi? Fuzuli'nin çok ünlü bir kasidesiydi. Peygamberleri över demiştik bu anlamda. Bu Su kasidesinde de Hazreti Muhammed değil mi? Övülüyordu. Ama ağıtlar neyi anlatır hocam? Ağıtlar neyi anlatır? Ağıtlar ölen kişinin ardından duyulan üzüntüyü anlatır. Tabii ki burada bir yanlışlık söz konusu bu anlamda. Bu nedenle doğru yanıtımız elbette A şıkkı olacaktır. Peki hocam geçtik. Yukarıda hakkında bilgiler verilen divan edebiyatı nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir demiş. Klasik Türk edebiyatı nazım şeklidir diyor. Türklerin geliştirdiği bir nazım şekli. Genellikle dörtlükler halinde bestelenmek amacıyla yazılır diyorsa zaten hocam direkt nereye gittik? Şarkı dedik. En önemli temsilcisi Nedim dedi. Sağlamasını da bu bilgiyle yapmış olduk. Peki. Son sorumuz hocam. Final sorumuz, artık kapatıyoruz. 10. sorumuza baktık. Ne diyor? Hem de çıkmış bir soru. Bu parçaya göre aşağıdaki beyitlerden hangisi Osmanlı mutfak kültürünü temsil eden bir örnek olamaz diyor. Gündelik yaşamın önemli bir parçası olan mutfak kültürü divan şiirinde yansıtılmıştır. Osmanlı mutfağının zenginliğini yansıtan baklava, güllaç, işkembe çorbası, bir yan musakka gibi, yahni gibi geleneksel yemekler ve tatlılar divan şiirlerinin hayal dünyasında çeşitli anlamlar kazanmıştır diyor bu anlamda. Peki şimdi hangisi buna örnek olamaz diyor. Mutfak kültürüne örnek olamaz demiş bu anlamda hocam. Bakalım. Geceli uyhuda mektebi hacesinin gözüne sahan böreği demiş hocam. Bir kere şurada bir börek gördük. O zaman olabilir. Geçti. Yahni ile turşu şalgam verir insana ferah. Al sana mutfak kültürü hocam. Nola kılsam lebi dildar için ah. Kanı alemde bir yud helva. Helva dedi hocam. Al sana mutfak kültürü. Dün tabibi derdi dilden bir deva sordum dedi. Gam yemeden özge bu derdin devasını bilmedim. Ya hocam burada görüyor muyuz? Değil mi? Burada görmüyoruz. Mutfağa dair hiçbir unsur yok. Tabii ki bu nedenle doğru yanıtımız D şıkkı olacaktır sevgili dostum. Peki testimizin sonuna geldik. Bence güzel bir ders oldu. Verimli bir test oldu. Bilgilerimizi şöyle bir pekiştirmiş olduk. Unuttuğumuz şeyleri hatırlamış olduk belki.
Katılım gösterdiğin için teşekkür ederim değerli dostum. Diğer dersimizde görüşene kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.